Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz sayılır. 613. gündeyiz serimizde ve bu bölüm arkadaş kaçıncı bölüm olduğunu unuttum çünkü sayılar çok arttı. 38 de olabilir, 37 de olabilir, 39 da olabilir. Gerçi başlıkta siz görüyorsunuz. Neyse şimdi bu inek niye burada ya? İnek iteyim seni biraz. <laughs> Vuramıyorum da. Dönmüş oraya. Şimdi arkadaşlar bu bölüm gece düşünürken video arasında bu alt odayı ne yapacağım diye düşünüyordum. Hani en son burası kalmıştı. Buraya bugün şimdi kitaplıklarla işte bir şeyler yapacağız. Hani büyüleri depoladığımız alan olacak burası. Elimden geldiğince bir şeyler yapacağım. Hiçbir yerden bakmadım. Aklımda bir şey yok. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi kafama göre yapacağım. Şimdi desenini böyle ayarladım. Kolonları falan kaldırdım. Çünkü küçük olur öyle. Variller koyacağım. İşte ortaya full böyle tabela asacağız. Tabela asacağız. Tabela asacağız ve sandıklar falan koyacağız. Büyülerin ismini yazacağız. Aynısını buraya da yapacağız. Karşılıklı sağlı sollu kitapları depoladığımız, büyüleri depoladığımız alan olacak. Bu ortada da işte örstür. Hani ne bileyim örs olur. Evet örs. Başka da aklıma bir şey gelmiyor işte. O tarz şeyler fıçıdır. Hani belki zırhlık koyarız. Hani zırh asarız falan. Onlar olabilir. Şimdi birkaç çalışma yapacağım ama şöyle şuradan bir çıkmam lazım. Ya bu kardeşim niye burada gelip duruyor envanterime ya? Silinmedi hala. Akşam olmuş, bir uyuyalım hemen. Şurada bir yerde uyuyalım. Kaleye karşı. Bu arada arkadaşlar bu bölüm birazcık shader mı açsak ya? Nerede abi görüntü? Birazcık shader'la oynayacağım. Aha kastı biraz. <laughs> Yüklendi şu an. Tamam. Shader'la birazcık oynayalım. Hani gözünüzü çok alırsa kapatırız. Kapatırım yani. Ona gözlere bak. Akşam gibi duruyor yalnız ha. Fark ettiniz mi? Şimdi bize soluk meşe kütüğü kesinlikle lazım. Bakayım bende var mı? Olmadı kasmaya gideceğiz. Evet. Aa varmış birazcık. 59 tane. Tamam güzel. Taş tuğla lazım. Onlar ne kadar var? Ondan da yaparız. Zaten kırık taşımız da çok. Kastım ben. Ya kasılı hali var. Onun dışında fener falan çok zaten. Onları kullanırız. Kitaplık da çok. Şeylerden almıştım zaten ben. Ne kadar? Burada yok da alırız ya. Kalmamış galiba. Şimdi oraya bir kitaplık yani büyü alanına çevireceğiz. İşte burada hani bakın burada büyüler vardı. Ben bunları saklamıştım. Bir de bizim ticarethanenin orada fıçılarda büyü dolu. Onları falan depolayacağız bu bölüm. Güzel olacak. Evet dünyamız da böyle gözüküyor. Hatta bir uçalım ya. Balon şurada golemlerimiz yanıyor. Lan ne kadar birikti ya? Çok merak ettim. Cidden. Bayağıdır bakmıyorum. Oo, chest fullenmiş neredeyse. Güzel. Köyümüz küçük bir mahallemiz diyeyim. Sonracığıma köyümüz burada. Gerçekten güzel oluyor. Geçen bölümlerde burayı geçen ay diyeyim ya. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar maalesef. Geçen ay gemi yapmıştık, kule yapmıştık ve geçen bölümde Nether'da çalışmıştık. Bu bölüm bu dünyada çalışacağız. Nether'a geçmeyeceğiz muhtemelen çok. Öyle ufak bir harita turu yapayım dedim. Harita turunu da bu arada 50. bölümde yaparız ya. Ne dediniz? Güzel olabilir. Tamam şimdi asıl konumuza geçelim. Çok oyalanmayalım. Direkt işe girişelim abi. Hiç kaçarı yok. İşe girişeceğiz. Şuradan taşları şimdi taş tuğla yapalım ve rastgele aklıma ne gelirse işte koydukça bir şeyler olacak. Şimdi öncelikle birazcık taş tuğla yapalım. Şunların hepsini ver abi. Şöyle taş tuğlaları döşeyelim. Bitti. Bir taşı koyalım. Şu elimde kırık taş da var. Bunları da koyacağım mı ya? Envanterim olmasın. Tamam. Andezite de şuraya koyalım. Birazcık fener alacağım. 53 tane varmış. Alalım. Hatta mum çok yakışır oraya. Bak bunları bir yerden çaldık biz. Nereden çaldık bunları ya? Güzel olur. Zincir belki kullanırız. Asarız. Belki demir parmaklık. Şu an <laughs> dediğim gibi rastgele yapacağım. Belki end çubuğu kullanırım. Bunu da alıyorum. Şalkıların hepsine yani şalkı bir tane şalkıra bunları koyalım. Kullanabileceğimiz malzemeleri koyalım şöyle. Bunlar tasarımda kullanabiliriz. Sonracıma gidelim kitaplık alalım da. Zümrütüm kalmadı. Aa şeyin orada, ticarethanenin orada doğru ya. Tamam şimdi hatırladım. Hemen gidelim abi. Biz buradan kitaplık çok satın aldığımız için hani burada doludur. Doludur dedim, sıfırdı. Bayağı dolu ya. Vallahi çok dolu ya. <laughs> Bayağı doldurmuşuz arkadaşlar ya. Bu kadar doldurmamamız gerekiyor. Kitaplık yok. Gideceğim şu kabakları satacağım. Nerede abi kabak? Ya bunlar da açıldı ya.
5 zümrütüm oldu. Çok fazla verdim. Bir satış yapalım. Ondan sonra toparlarız. Geçen bölüm galiba yapmıştık bu karpuz sistemini. Gördüğünüz gibi bakın. Direkt karpuz olarak geliyor bu. Çok güzel oldu. Burası zaten ben buraya boşaltmışım ya. Bir ne zaman boşalttım acaba? Orası full doluydu. Sıkışmıştı hatta. Bu arada bir arkadaş köye golem yap demişti. Arkadaşlar köyde çok golem var. Bu nasıl karpuz satılmamış ya? Satılmış ya. Açılmadı mı? Sen de aç. İyi, sana biraz daha satalım. Buradan birazcık zümrüt kazanacağız şimdi. Sende de vardı. Tamam. Sende yok. Sen işini kaybetmişsin ya. Bunun işini kim aldı? İşini çalmışlar o elemanın. Bunlara isim mi versek? Var mı arkadaşlar isim öneriniz? Her şey için geçerli bu arada bu. İstediğiniz her şey isim söyleyebilirsiniz. Hiçbirinin ismi yok. Biz koymadık. Tamam, bir stack artı 39 tane zümrüt kasmışız. Şimdi bunlardan direkt kitaplık satan abi şans yok ya. 7 tane aldık. 11. 11 tane çıktı. O kadar satış yaptık. 11 tane mi çıktı ya? Tamam, bunları kasacağız abi. Eskiden olsa işte ah o eskiler. Al babam al yani. 3 zümrüte 4 zümrüte. Şimdi bu kitaplıkları da şimdilik sandığa koyalım. Fıçı da yapalım. Ya yapmayalım, hatta vardır bizde. Şu zümrütleri de koyalım. Şu kabak karpuzu da buraya koyacağım. Aynen bakın buraya doldurmuşum. Fıçı alacağım. Vardır bizde ya. O kadar fıçı kullandım ben. Yok mu? Cidden yok ya. Şaka mı? O zaman fıçı yapalım. Basamak da var yani, vardır. Odun da vardır. Şimdi şuradan 8 tane mi çıktı? Ne eksik? Odun eksik. Biraz daha odun ver. Tamam, 18 tane fıçı yeter de artar. Basamak bitti. Bunlar şimdi bizim kullanabileceğimiz malzemeler olarak geçsin. Hadi bakalım başlayalım bu build'imize. Shader'lı aşağısı karanlık olursa bu arada kapatırım. Çok karanlık olsun istemiyorum video. Evet arkadaşlar bu arada bayağı karanlık gözüküyor. O yüzden kapatacağım. Zaten bu kadar yeter. Bir 5-10 dakika kullandık. Şimdi bu karpuzu ben bırakmamış mıyım ya? Nasıl bırakmadım abi? Öncelikle kazı yapacağız. Keşke burada fener aktif olsa eskisi gibi ya. Bizim feneri aktif etmemiz lazım ya. Bu bölüm açalım o feneri tekrar. Eskiden kalede bir ışık parlardı. Artık o yok. Eskiler öldü. Neyse arkadaşlar tekrardan <laughs> canlandıracağız bu dünyayı. Şuraları hemen açalım. Burası kırık zaten. Şurayı kıralım. Şurayı kıralım. Bunun üstünü kır. Buralar kolondu. Buraları kır. Tamamdır. Şimdi taş tuğla. Evet, şalkırın <laughs> içindeler. Doğru. Buraları full taş tuğla yapacağım. Şeyi bozmamak için. Çünkü yeraltı base'imizi full böyle yaptık bu desenden. O yüzden bozmak istemiyorum. Buralara aynı nasılsa işte ak meşe tüyü ve taş tuğla nasıl yaptıysak öyle yapacağım. Hatta bence bu taşları ipeksiyle kazalım. Direkt taş tuğla biterse taş tuğlamız olur. Anladınız. Evet, burası suydu. Burada bir su <laughs> madeni var. Şuraya şöyle bir detaylı kapatmak istiyorum ya. Buradan su durur yoksa. Şöyle detaylı kapatabildiğim kadar. Tamam, bu kadar kapattıysak daha akmaz. Kazmaya devam. Öyle sorunlu bir yer ki arkadaşlar yani her şey düşüyor. Su geliyor, çakıl geliyor, o geliyor. Etlisi sütlüsü bize karışıyor ya. Öyle bir kelime vardı. Bak su geldi yine ya. Ben tilt oluyorum bak. Nereye çıkıyor burası? Allah'ım ya. Kapat kardeşim kapat. Hatta buraya çakıl. Şuraya kırık taş koy. Tamam. Daha da su akmasın lütfen. Rica ediyorum oyun. Şimdi taş tuğlalarımızı alalım tekrardan. Buraları da döşeyelim. İnşallah üçlük alan yeter ya. Aa, sandık almadım. Sandık ve tabela almadım. En önemli şeyleri unuttum ya. Üstü de kazalım. Bu ne kardeşim? Her yerden bir şey düşüyor. Oh, kumlar da geldi. Gel gel. Yok mu daha bir şey ya? Oh, gel gel gel. Gelin abi. Tamam, burası böyle. Yeni desen. Çakıl kalmadı. Ay şey, taş kalmadı. Çakıl çakıl düşe düşe aklım çakılda kaldı. Buraları kıracağım full. Allah'tan her şeyimiz çok güçlü de çok uğraştırmıyor. Burası da full taş koyalım. Buraya da koyabilirsem elbet koydum. Tamam, her yeri kazdık. Şimdi taşla dolduracağım. Ne kadar var? 19 yetmez. Elimde taş var ama sıkıntı yok. Hiç şalkırı açmak istemiyorum şu an. Bu aralar arkadaşlar birazcık garip şey Yani üşengeçliğim var. <laughs> O yüzden video atamıyorum. Ama artık eskisi gibi atmaya devam edeceğiz inşallah. Şimdi aydınlık olsun bir de buralar. Hatta şuraya fener de az şimdilik. Şimdi gidelim tabela alalım, bir de sandık alalım gelelim. Şimdi bir ara sistem yapacağımız zaman, Allah, sandık odasını yaptığımız zaman çok sandık yaptığımız için zaten çok fazla var. Stek yeter bence. Örs de alalım gelmişken hazır var. Hatta fırın da koyarız belki. Şöyle alayım. Hani ne olur ne olmaz. Demirci masası belki koyarız. Bunu da alacağım bir tane. Bunları alıyorum. Şimdi sandık aldım. Bir de tabela lazım. Tabela askılı yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor abi askılı? Askılı mı? Tabela yazsam. Aha, asılı pardon. Zincirle yapılıyor. O yüzden bir sürü zincir yapacağız şimdi. Böyle yapabildiğim kadar demir partisi yaptım. Hatta biraz fazla yaptım. Ama normal demir de lazım. O yüzden şunları al, şunları al. Kaç? 34 tane çıktı. Biraz daha çıkar ya. Çıkmaz mı? Şöyle şunların hepsini demir yap tekrardan. Biraz daha yap. 41. Bunların hepsini demir yap. Burada parçacık vardı, yok muydu? Tamam, 46 tane çıktı. Yetmezse yaparız daha. Tabela için de odun mu lazım mı onu görmedim. Ha, soyulmuş diyor galiba direkt. Normalden olmuyor mu kardeşim bunlar? Evet, bunları soyacağız arkadaşlar. Bu da çok ötmeye başladı. Bak öldüreceğim seni yakında. Enderman lütfen. Ya dur. Enderman aklımı karıştırdın ha. Soyulmadı. Tamam. Bunları soyalım hemen. Bu arada arkadaşlar uzun bir süre bir video atmamıştım ama ona rağmen bir önceki videoya destekleriniz gerçekten çok güzeldi. O yüzden teşekkür ederim. Kusura bakmayın diyorum. Bundan sonra inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya bu envanter niye böyle her zaman ya? Bu envanter var ya, bir şeye başlıyorsun sonra yandın ya. Şunları koymam lazım benim. 16 tane mi çıktı? Daha çıkmaz mı? Evet, daha çıkmaz çünkü zincir kalmamış. Evet, olduğu kadar kalsın burada. Kumları falan buraya atacağım. Belki silinir umuduyla. Allah'ım lütfen silinsin. Andesiti buraya yapıştır. Taşı da şuraya koy şimdilik. Tamam, her şeyi aldık. Feneri de koyacağım. Hazırız tekrardan. Tekrardan gidiyoruz. Bu tekne de niye burada kalmış ya? Bunu da at, inşallah silinirsin. Yine mi akşam oldu? Başlamadan önce bir daha uyuyalım. Akşam çalışmayı sevmiyorum. Gerçi yer altındayız ama. Şimdi arkadaşlar eksik malzememiz şu anlık kalmadı. Direkt build'e gireceğim. Şalkırımızı koyalım ortaya. Andezit kullanmayacağız hiç. O yüzden hiç almadım yanıma. Nerede eksik kalmıştı? Hiçbir yerde eksik kalmamış. Güzel. Şimdi deseni nasıl yapsam hiçbir fikrim yok. Öncelikle kütük alacağım, tamam mı? 1, 2, 3. 3 sandık koysak şöyle yapsak çok mu kötü durur diye bir bakıyorum. Şimdi nasıl durur, nasıl durur? Bunu böyle değil de aralarda yapsam. Yani direkt buralarda yapsak. Şöyle 3, 3 boşluk bir daha 3, 3 boşluk bir daha 3. Böyle yapsak burası şey oluyor. Tam burası ikilik olur. İkili sandık olur. Ya da buralar farklı bir şey olur. Ya da şurayı da kırsak bu sefer şey olmaz. Hani aa yo, ortaya koyarız tam olur ya. Deseni biraz değiştirdik. Sıkıntı yok. Birazcık fazla kolon oldu ama abi yeraltı base'i. Buraları kim tutacak sanıyorsunuz? Bu arada güzel oldu he. Çok da kötü, beklediğim kadar kötü olmadı. Şurayı da kıralım bence ama ya. Burayı değiştirelim. Oh, kömür. Al abi kömürü. Şimdi bunu diğer tarafa da yapalım. Böyle yapınca bence daha güzel durur. 3 bölelim. Her yer sandıklar falan filan işte. Şu kütüğü de kır. Yani burası 2 oldu yine. Niye böyle oldu burada? Ha, <laughs> yanlış koymuşum çünkü. Çok güzel abi. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar oruç tutanları Allah kabul etsin. Biraz şeye girdim bir anda. Garip bir girdik. Ramazan ayındayız. Ben de sahura kadar böyle video çekeyim dedim bari. Saat şu anda kaç? Hatta bakayım. Saat şu anda gecenin 3'ü. Zaten ben her <laughs> videomu bu arada gece 5'te, 6'da, 4'te, 3'te, 8'de, 7'de çektiğim için çok fark etmedi bir şey. Aa bak bu arada bu kolon bu ortada olması sanki öyle güzel oldu gibi he. Buralara merdiven falan da yapabiliriz. Şimdi öncelikle buralara şöyle ikişerli sandık yapacağız. Şimdi bunu yapınca üst taraf açılmayacak. Üst tarafa ne yapacağız? Evet, üst tarafı düşünmemiştim. Çok güzel. Taş tuğla basamak var mıydı ya bu oyunda? Vardı galiba. Dur şuraya çıkmam lazım. Çalışma masası inşallah vardır yanımızda. Odun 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 da yok ya. Of. Aa var lan, dur. Abi işte bu ya. Ben bunu ilk defa yapmıyorum bu arada. Oyun.
<laughs> Bazı şeyler bug'a giriyor, böyle bir daha yapmış yapsan da tek ilk defa yapmış gibi gösteriyor. Şimdi ne yapacaktık? Taş tuğla basamak yapacağız. Varsa varmış. Şimdi buralara şimdi Bedrock'ta bu arada Bedrock'ta. Bu arada arkadaşlar birazcık Bedrock oynadım. Artık tecrübem var. Bedrock hakkında soru sorabilirsiniz. Çok ufak bir tecrübem var. Bedrock'ta mesela basamağı böyle koyunca açamıyorsun yine de. Çok garip gelmişti. Java'da alışırız tabi. Tamamdır. Yani böyle kalsın. Şu arkayı mesela kapat. Burası böyle. Arkadaşlar ben hepsini yapıp geleyim. Öncelikle bir sandıkları koyayım. Basamakları koyup geliyorum. Burada sizi sıkmayayım. Sizler de duyurusunu yaptım mı ya? Yapmışımdır herhalde. Yok, yapmadım galiba. Neyse. Video benim kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Beğenmeyen herkese de, ya beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Fikirlerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Tamam, ben işimin başına döneyim. Size iyi seyirler. Size bir saniye, bana bir herhalde bir 15-20 dakika. Hemen geliyorum. Garip oldu gözümde ya. Şu tabelalar falan hiç içime sinmedi ama şu anda aklım çalışmıyor biraz. Geç olduğu için. <laughs> IQ'm biraz düştü. Ay konuşamadım. IQ biraz düştü evet. Ama sıkıntı yok. Olduğu kadar diyelim. Gördüğünüz gibi birazcık sıkışık sıkışık. Buraya 2 metre adamlar girmesin. Basketbolcular girişi yasak falan filan. Şimdi kılıç büyüleri, zırh büyüleri, işte balta kazma büyüleri, mızrak büyüleri, çeşitli büyüler, işte kaybolma bilmem ne kötü garip büyüler diyeyim hadi. Buraları isimlendiremedim. Daha büyü ismi yok. Burası da böyle çalışma alanı oldu. Öyle garip bir yer oldu. Her şeyi kullanmaya çalıştım. Biraz bayağı bir sıkışık oldu ama ya. Hiç içime sinmedi ama olduğu kadar. Olduğu kadar abi. Zorlamayacağım. Konuşmayı unuttum. Evet abi, ben Türkçe dersi istiyorum geri ya. Vallahi istiyorum yani. <clears throat> Türkçe dersi önemli. Kaçırmayın arkadaşlar Türkçe dersiniz varsa. Türk Dili Edebiyatı. Tamam, bu şalkırı da şuraya koyalım. Ben Allah bilir 8 ayağı falan boşaltırım o şalkırın içine. Ya sen de bir neyse tamam, sakinim. Biraz gerginiz. Tamamdır. Alt katın büyüsünün, yani büyü odamızı birazcık hallettik. Şimdi şunu bir kötü koymuşuz. Şuraya koyalım. Bu büyüleri alacağım, taşıyacağım. Hatta bence dur, boş şalkır ver bana. Gidelim ticaret merkezimizin oradaki bütün büyüleri taşıyalım abi. Bütün büyüleri taşıyalım ya. Bu bölüm ne kadar, bu bölüm kısa olabilir bu arada arkadaşlar ya. Umarım kısa yapmam. Ama dediğim gibi saat geç oluyor. <laughs> Dur konuşuyorum elimde şey. Saat de geç oluyor. Bakalım ne kadar uzun olacak bilmiyorum. Şimdi şöyle büyülerin hepsini rastgele alacağım. Ver abi şunu. Bunu niye almışım ben ya? Bu nereden geldi? Projeler, villa, piglin farmı, büyük kale, yat. Aa, biz bunu ne zaman yaptık acaba? Yayında yapmışımdır. Neyse. Bütün büyüleri şöyle şalkıra dolduracağım. Ne kadar alabilirsek. Ya hepsini alamayacağız muhtemelen ama olduğu kadar. Tamam. Burada da var. Bunların hepsini de alabildiğimizi alalım. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar bir tur daha yapacağız. Git gel. Ben bunları yerleştireyim, hemen geleyim. Burada sıkılmayın. Allah, Nether'a gidiyordum biliyor musunuz? Alışkanlık ya. Bayağı bir Nether'da çok uğraştım bu seride. Ama Nether güzel oldu. İki yere de Nether hub'ı yaptık falan, yolları yaptık ya, güzel oldu. Şimdi nasıl yerleştireceğiz? Bunu açalım. Kılıç büyüleri diyor. Bence elimde ne var? Önce onları yapalım. Mesela savurmalar. Savurmalar buraya. Delme kılıç büyüsü de yay büyüsü. Aa, yay yay yay. Tamam, yeni bir kategori. Yay büyüleri oldu. Yay ve arbelet diyelim. Mesela savurma kılıç, onarım, sadakat. Aa, mesela sadakat mızraklarda. Tamam, bunların hepsi ön taraflarda. Savurma mesela şuraya. Bunları koyacağım rastgele. İşte mesela kılıca bir şeye basacaksak geleceğiz, arayacağız.
Bunun daha detaylı halini ilerleyen zamanlarda tekrardan yaparız. Bunu ben şimdilik yaptım. Hep diyordum yapayım yapayım yapayım. Şimdiye nasipmiş. Mesela zırh büyüsü, tüy düşü de girer. Tüy düşü de girer. Mesela onarım da zırh büyüsü, zırha basılıyor ama dediğim gibi hani onarım şey kısmına girecek. Bu balta kazma kısmına girecek. Ama böyle yerleştirmek yerine yok ya, öyle yapmayacağım. Belki yaparım ya da bilmiyorum. İleride değiştirebiliriz. Şimdi şuradan alttan yerleştirme devam. Tamam, ben bunları yerleştirip geleyim, yoksa konuşup duracağım. Tamamdır arkadaşlar, ilk tur bitti. Şimdi ben bir daha git gel yapacağım. Kalan büyüleri de yerleştirelim. Güzel oldu ya en azından. Artık büyüleri koyduğumuz bir alan var. Öyle düşünelim. Bu bölüm sadece bunu mu yapsak? Yok ya, çok şey olur ya. Ama aklımda hiçbir build yok arkadaşlar. Seri uzadı. Uzun oldu. Yapılacak aslında çok şey var. Ya yayın açmam lazım benim aslında ya. Yayın açıp konuşmamız lazım arkadaşlar bu tarz şeyleri ya. O yüzden bence bu bölüm kısa olsun. Ben bu bölüm yüklediğim gün mesela yayın açayım. Yayında konuşalım ne yapacağımızı falan. Sohbet edelim. Sohbet etmek istiyorum insanlarla. Bu aralar çok şey oldum yani. Yayın açalım arkadaşlar ya. CS yayını açıyorum aralarda. O da Kick'te oluyor. Çünkü çok argo falan oluyor maalesef. Ekip öyle olunca. Korku yayını falan yapmayı düşünüyoruz. Ama o işte o da Kick olmak zorunda. Bilmiyorum arkadaşlar. Kick YouTube karıştı iyice ya. Karıştı da karıştı yani. Bu bölüm bari birazcık konuşayım. Dertlerimi söyleyeyim. Konuşma bölümü olsun aynen ya. Sohbet bölümü. Başlığı sohbet bölümü mü yapsam, ne yapsam videonun? Şimdi bunların hepsi de kazma tarzı büyülerin hepsi işte buraya. Tamam, bu kitapta kalsın. Evet, kitaplarımızı da boşalttığımıza göre yapılacak başka bir işimiz kalmadı. Yani kısa bölüm oldu olacak. Kapatmayın. Birkaç bir şey diyeyim burada. Videoyu kapatmayın. Allah, ne oluyor ya? Durun şimdi şu shulker'ı buraya koyalım. Envanteri de boşalttık zaten. Tekrardan o odaya gidelim, yaptığımız yeni odaya. Büyü odamıza. Büyü depo odamıza. Orada bitirelim videoyu ve orada birkaç bir şey daha diyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun yüklendiği gün bir canlı yayın yapalım. Ben yorumda yazarım saatini. İftardan sonra falan güzel olur. Sohbet muhabbet ederiz, konuşuruz, dertleşiriz. Sizin de derdiniz varsa dinlerim. De seri hakkındadır. Sizin hakkınızda konuşuruz arkadaşlar. Gelmek isteyen gelebilir. Yayınlarımız zaten bol sohbette oluyor genellikle. Ben bütün herkese okuyorum falan filan diyeyim. Şunu da şöyle alayım ya. Netherite'e geri geçelim. Netherite kazmam canı da bayağı azaldı ya. Şey kayrak taşı kasa kasa. Tamir etmeme rağmen bu kadar az. Tamamdır arkadaşlar. Duyurumuzu da yaptık. Yayınlara gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Eskisi gibi yayın açmaya çalışacağım. Bir ara YouTube'a biraz ara verdim. Mental kafa dinledik diyelim. Artık YouTube'a geri dönüyoruz ya. Tek bloğu da yayınladım. 2 saatlik şeyi editledim. Yani bayağı uzun sürdü. Ama olsun. Bundan sonra devam abi. Devam devam. Yardırmaya devam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Beğenmediyseniz de dislike atıp neyi beğenmediğinizi yazabilirsiniz. Bu bölüm böyle olsun. Sohbetli bir bölüm oldu. Build az oldu. Dediğim gibi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.